Evet arkadaşlar, Minecraft canavarları tanıtma bölümüne, ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi size birkaç yaratığı göstereceğim. İlk önce buraya sandstone yazalım. Türkçe oynuyorsunuz. Ruh kumu. Bir de şimdi burada kafalar olacak. O kafaları bulursam cida yapacağım. Mesela Wither yazalım. Şimdi bu Wither Skeleton kafaları var. Bunlar Wither kaleler var. Bunlar kalelerle ki kılıçlı siyah şeylerden çıkıyor. Skeletonlara. Bunu böyle koyduğunuzda bir Wither Skeleton şeklinde bir şey oluşur. Oyunun sesini kısayım. %1, 3 yeter, 5 yeter de. Asıl bilgisayarın sesini fazla kısayım. Bakayım sesine. Hala fazla. Tamam. Bu kadar yeter. Bu doğduğunda patlar. Bu normalde size alev topları atar. Tabii ben Creative'de olduğu için bana bir şey yapmıyor. Böyle vurduğunuzda kırar her tarafı. Kırıp kırmadığını bilmiyordum da kırıyormuş. Bir yerden sonra böyle canı gitmeye başladığında böyle rengi değişir. Kıralım. Öldürelim bunu hemen. Bir ölmedi gitti. Bakın kaçıyor. Ama düzgün kaçamadı. Bu normalde uçup size havadan fırlatır. Öldüğünde hiç Nether yıldız diye bir şey bırakır. Şimdi burası böyle harap oldu ama başka yerlere gidelim. Şurasını bile yok etmiş. Şimdi bu böyleydi. Şimdi buraya snow yazacağız. Ve pumpkin yazacağız. Öncelikle bir de iron yazalım. Normalde I yazamazsınız ama videodayken ben nedense yazabiliyorum. Şimdi böyle yaptığınızda bu Iron Golem olur. Bunun canı bayağı fazladır. Bu size koruyucunuz gibidir. Bir şey işte. Bu normalde bunlara falan yaratıkları saldırır. Neyse. Sonra kardan adamlar var. Böyle. Nerede buralar kırmızı şeye baga girdi.
Nedense bug'a giriyorlar. Neyse, anladınız siz. Çok havada yapalım. Neyse, anladınız siz işte. Bu da kar topuyla saldırır. Şunu öldürelim. Diamond kılıçla ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. Normalde bu Diamond kılıç 7 can vurur. Düşünün ne kadar zor ölüyor. Şimdi buradaki canavarlar bu kadar. Şimdi End'e gideceğiz. Bu End portalı normalde yapılmaz. Bunu size söyleyeyim. Bu End portalı normalde yapılmaz. Bu End portallarının olduğu yerler var. Bunları şu Enderman'ler vardı siyah, hatırlarsanız. Onları öldürdüğünüzde içinden Ender Pearl çıkar. Bu Ender Pearl ile ışınlanabilirsiniz. Normalde fırlatırsınız, ışınlanır. İşte onları ısıtınca Eye of Ender olur. Bunları buraya koyacaksınız. Şöyle. Düz konuluyor da belki böyle de olur. Hatırlamıyorum. Böyle bir portal oluyor. Koyduğunuzda bu normalde altında böyle kırma falan. Kırmazsınız da içinden kırmak geldi. Şimdi böyle şey olur. Ondan sonra içine atladığınızda End'e gidersiniz. İşte şurada Enderman'ler var. End'e gittiğinizde dünyaya tek bir gidiş yolu vardır. O da şeyi öldürmek. Ender Dragon'u öldürmektir. Şimdi sizin için gideceğim. Dalalım. Burada Enderman'ler var. Ender Dragon budur. Burada kuleleri var. Bunları vurarak, yani normalde ok uçamadığımız için okla bunları patlatırsınız. Bunlardan can emdiği için bunları patlatmak önemli. Şöyle bir şey daha var. Burada eğer kafanıza şu pumpkinler var, hatırladıysanız. Bunlar kafaya takılabiliyor. Bunu kafanıza takarsanız görüşünüzü biraz bozar ama Enderman'lere baktığınızda size saldırmaz. Normalde böyle Enderman'lere bakarsanız size saldırır. Bu arada annemler geldi. Bunlar size saldırır. Ama onunla bakarsanız onlar size saldırmaz. Bir tek vurduğunuzda saldırır. Burası bir End olduğu için adı üstünde Ender Dragon'larla falan. Ender Dragon bir de End'le. Pardon, End diyorum. Enderman'lerle Dolu. Adı üstünde end son. Burayı şey yaptıktan sonra oyunu bitirmiş sayılırsınız. Ama oyun hala devam eder. Zevkinize kalmış. Bu arada Ender Dragon. Bu sizden kaçar, gelir saldırır. Pek bir şey vuramaz. Peşindeyim onun. Şöyle vurmayı denesem. Bir de bir kaçar. Normalde siz bunu okla vurursunuz. Aa, orada cam şey kalmış mesela. Onu da patlatalım. Burada bir tane daha var.
İşte. İşte.
Bunu da patlatalım. Bu arada babam arkamdan konuşuyor işte işte diye. Benim bazen konuşmada öyle bir sorunum var. Çok işte derim. Dalga geçmek için işte işte diyor. Sinir olmam için. Videoda da işte işte deme de diyordu bana hep. O yüzden fark etseniz demiyorum. Çalışıyorum. Normalde Ender Dragon'u bu kadar kolay şey yapamazsınız. Canı bu kadar kolay gitmez. Okla falan. Tabii Diamond Sword olunca gidiyor. Bekleyelim. O illaki bizim elimize geliyor saldırmak için. Tabii bir şey yapamayacak da. Geliyor bakın. Dönüyor. Ve gelecek bize illaki. Orada. Tam şurada. Görebiliyorsunuz bilmiyorum. Ve geliyor. Bu normalde başta mor bir yaratıktı. İlk Minecraft'ın sürümlerinde. Sonra bu siyah oldu. Siyah yaptılar. Ben şimdi texture pack kullanmayayım. Texture pack'ler var bildiğiniz üzere. Ama size her şeyi normal Minecraft şeklinde göstermek istediğim için texture pack açmayacağım. Ama texture pack'le de nasıl göründüğünü merak ettiğimi söyleyeceğim. O yüzden bir dakika bir şöyle açayım, merak ettim. Nasıl görünecek? Pek bir fark edeceğini sanmıyorum. Sourcetext normaline benziyor. İşte az önce işte dedim, annem bir şey diyordu. Mecbur işte dedim. Şu anda etraf yükleniyor. Texture pack değiştirdiğim için her yer ilginç. Yerde end taşları var. Burada bir Enderman salakları yanıyor. Güzel görünüyormuş. Neyse biz default alalım. Ben size her şeyi kendi kalitesinde göstermek istiyorum. Düşmüşüm aşağı. Bugün ayın 26'sı. Bunu 26'sıydı sanırım. En son bakmıştım, unuttum.
26'sı olsa gerek. Bu akşam kanalımızın tam birinci günü olacak. Daha dün akşam açıldı. Ama şimdiden bu kaçıncı video oluyor? 15. video oluyor. Direkten 15 video sizi karşılayacak. Kanala resim koymayı denedim. Çok güzel bir resim çektim. Ama dosyanın megabaytı düşük deyip koydurtmadı YouTube. Normalde büyük demesi falan lazımdı. Düşük olsa ne olacak? Normalde düşükleri koydurtmazlar. Büyük dedi. Ve bu arada öldü. Bu şekilde bir ölümü var bunun. O yüzden koydurtmadı. Ve patlar. Cim ve yok oldu. Ve aşağı experience'lar düşüyor. Bu experience'ları toplarsanız bu yaklaşık bir 75 falan level düşürür. Bunlar yani normal XP'den daha değerli.